Turan Ağa Halil'le yengemi Adana'ya kaçırıyormuş.
Ne? Oğlum hala bir düzgün oynat.
Ya baba çıkmışlar yola.
Cemal, almadan gelmeyin.
Yani neden Ceylan?
Etkilendim.
Senden başka hiçbir şey hiç kimse umurumda değil. Anla artık şunu.
Nedir, ne oldu kızım? Şu şoför çocuk yüzünden böyle surat asıyorsun.
Çetin baba. İsmi Çetin.
Selva benim kızımdır. Daha da bu lafın üstüne laf söyletmeyin bana.
Urfalıyam Ezelden yeni bölümüyle cumartesi akşamı Star'da.